Merhaba arkadaşlar. Sıfırdan ileriye C++ videolarımıza kavram ve tanımlar içinde derleyici konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce değişken konum ve ömrünü, belleği, dosyaları, ön işlemci programı anlatmıştık. Şimdi sıra derleyiciye geldi arkadaşlar. Derleyici genellikle girdi olarak yüksek seviyeli bir dille, yani C, C++, Java gibi yazılmış kaynak kodunu alıp aynı anda daha düşük seviyeli bir dile dönüştüren bir çevirici yazılımdır. Kaynak kodu dilin kurallarına uymuyorsa tüm hataları listeleyerek hata mesajını üretirler. Kod derleme süreci birkaç adımdan oluşur. Temel olarak kod bu adımlardan sırayla geçer ve kodda herhangi bir hata varsa bu adımlar boyunca incelenir ve böylece derleme sırası süreci arada durur ve derleme hatası gösterir. Aksi takdirde her şey yolundaysa derleyici herhangi bir hata göstermez ve kaynak kodunu derler. İlk yapılan analiz, yani derleyicinin ilk yaptığı analiz lexical analizdir arkadaşlar. Burada kaynak kodu ilk önce derleyicinin sözcük çözücüsü tarafından test edilir. Kaynak, kod, anahtar sözcükler, tanımlayıcılar, operatörler ve noktalama işaretleri gibi öğelere ayrılırlar. Daha sonraki analiz ise sentaks, yani söz dizimi analizidir. Derleyicinin ayrıştırıcısının kodu sentaks, yani söz dizimi hataları açısından kontrol ettiği ve programlama dilinin kurallarına uyduğundan emin olduğu söz dizimi analizidir. Bir başka analiz ise semantik analiz. Kod sentaks olarak doğru olduğunda derleyici anlamı bulmak için ayrıştırılmış kod üzerinde anlamsal analiz gerçekleştirir. Derleyici tür uyumsuzlukları, bildirilmemiş değişkenler ve operatörlerin yanlış kullanımı gibi mantıksal hataları kontrol eder. Optimizasyon sırasında ise derleyici ortaya çıkan kodun performansını iyileştirmek için çeşitli iyileştirmeler gerçekleştirebilir. Derleyicinin isteğe bağlı bir aşamasıdır. Ölü kodu kaldırır ve program yürütmeyi artırmak için talimatların sırasını düzenleyebilir. En son durum ise kod üretimidir. Derleyicinin kodu makine tarafından okunabilen koda çevirdiği kod üretimidir. Kod üretici daha sonra bilgisayar tarafından yürütülebilen ikili koda çevrilen derleme dili kodunu oluşturur. Arkadaşlar, derleyici ile ilgili anlatacağımız e, hususlar bunlar. Bundan sonraki aşama kavram ve tanımlar içinde linker ile ilgili olacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere.